Hak düsturudur. Ekenler biçer. Oğuz töresidir, konanlar göçer. Adı Göklü Efendimiz buyurdu, uçmağın kapusunu cömertler açar. Buyurun, afiyet olsun. Bismillah.
Yani bismillah.
Eli açıklığınız, âli cenaplığınız bizlere esenlik verdi. Hele Oğuz ellerinin Mehmet gibi bir yiğide sahip olduğunu görmek bizleri şad etti hünkârım.
Mehmet'in aklı ve yiğitliği iftihar vesilemiz çok şükür. Size gelince yahşi günde herkes yahşi. Siz yaman zamanda geldiniz İbrahim Bey. Omuzdaş oldunuz. Var ol. Sen ne dersin Çandarlı?
Hünkârım, Oğuz'da pusat yoldaşlığı karındaşlığa denktir. Ama kan bağı, akrabalık daha uludur. Bizi bilen bilir. Çandaroğullarının hikmeti Türk beylerine hizmettir. Haddimi, hududumu aşarsam affınıza talibim. Ben derim ki, iki nehir neden birleşip derya olmaz? İki tepe birleşip neden dağ olmaz? Demem o ki, neden bu pusat kardeşliğini akrabalıkla taçlandırmayız? Hünkârım,
Açık ol. Puslu konuşursun Çandarlı.
hünkârım, sizin müsaadeniz ve İbrahim Bey'in rızası var ise, Karaman'ın didarı Gülşah Hatun ile Şehzademiz Mehmet'i everelim derim. Mukaddimeyi açtık ya Oğuz'dan. Bez alırsan Musul'dan, kız alırsan asilden demiş ulu atalarımız.
Sen ne dersin İbrahim Bey karındaşım?
Şeref duyarım hünkârım. Madem töre gideriz, pusat üzere kabul ola. Kutlu olsun.
Kutlu olsun.